Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Bu da Mehmet Karta. Bugün Mehmet'le birlikte ne oynuyoruz?
Bugün seninle beraber Seçim Oyunu 2'nin ikinci bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ilk bölümde oy oranlarımızı bayağı bir yükseltmiştik ve neredeyse İstanbul'u falan aldık herhalde. Şimdi bakalım Türkiye'yi almaya kafaya koydum.
Hatay'ı da aldık.
Ama tabii bence yine bu bölümde tamamını alamayacağız ama birinci parti olacağımıza inanıyorum.
Bence alırız ya. Alır mıyız sizce?
Şimdi daha fazla uzatmıyoruz. Hızlıca videomuz.
Başlasın arkadaşlar.
Evet, oyun önümüzde ve yeni oyun demeyeceğim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Devam etmeyeceğim, ben artık yeni oyun demeyeyim ya.
Şu an lütfen herkes kanala abone olup video like atsın. Çünkü geleceğin Cumhurbaşkanı duruyor. Başkanınız burada ya.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Halk selamla. Selamlamamla dalga geçecekler şimdi. Ben başkan olsam böyle yaparım. Herkese merhaba, nasılsınız? Hoş geldiniz. Hepinizi çok seviyorum. Sizi yiyeceğim falan yaparım halka.
Başkan olsan.
Ama işte olmaz. O yüzden benden başkan olmaz.
Anadolu'dan oy alamaz bu.
Ben YouTuber olayım ya. Ya ben sarılırım yani herkese böyle.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an en son Hatay'a gitmiştik zaten. Evet, şimdi şu anda şöyle bakıyorum, parti binamızı falan yükseltmemize gerek var mı diye.
Nereye gitsek?
Bir kat daha çıkalım parti binamızı. 20 bütçe. Zaten her şey para arkadaşlar bu oyunda. Para üzerine kurulmuş.
Bu oyunda her şeye para veriyoruz. Bina çıkmaya para.
Ama dikkat etseniz genel merkezimiz bayağı büyüttük.
Genel merkezimizi böyle rezidans yapalım ya.
Evet.
Böyle kule olsun, anladın mı?
Ne yapalım? Kafe var. Kafe yaptım en son kata.
Kafe olsun, ben yanına gelince kahve içerim.
Ne yapabilirim başka?
Arkadaşlarımla toplanırım. Ve takipçilerimizle geliriz biz oraya, otururuz.
Kafe gelmiş. Basın odası, misafir odası, basın odası, veri merkezi.
Mehmet Cumhurbaşkanı olsun.
Geç, onu yaptık. İletişim.
Bir şey söyleyeceğim. Sen mesela gerçek hayatta Cumhurbaşkanı olsan ben YouTuber'la devam edeceğim.
Tamam. Yani tabii ki de hayır. Sen artık first lady'sin bebeğim.
Elimde ne var bakın. Yeni bir TL'ler çok hafif.
Aa, 1 lira.
Niye böyle yapmışlar bunları?
Basın odası. Basın odası vardı. Misafir odası yapalım hadi bir tane daha. Şu anda bayağı çalışanlarımız falan var baksana.
Bence bir sürü basın odası yapalım. Adam orada güvenlik güvenlik, bakar mısın?
Güvenliğimiz falan var.
Her yerde kamera.
Evet, haritaya bakıyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi Hatay, Ankara, İstanbul ve İzmir'e gitmiştik.
Nereye gidelim?
Yanlışlıkla Sivas'a bir genel merkez kurmuşuz. Şehre gidelim o zaman.
E hadi bir gidelim.
Parti otobüsüyle yola çıkıyorum. Parti otobüsünü bana kullandıracaklar.
Ay İstanbul'dan Sivas'a.
Para Partisi. Partimizin adı Para Partisi'ydi.
İstanbul'dan Sivas'a da gidilmez.
Evet, yollar da kötüymüş ya Sivas'ın, baksana.
Bu arada çok kötü kullanıyorlar arabaları. Bak bak bak. Yol ver abi ya. Hiç vermiyor.
Aa!
Bu arada Mehmet de kötü kullanıyor. Ama hızlı gitmen lazım.
Ben çünkü ya sol elimle oynuyorum abi. Bir dakika durun.
Yavaş. Bu arada sadece 2 dakikamız var. Ya İstanbul'dan Sivas'a 2 dakikada gitmemiz lazım.
Lan yol dönüyor.
Ama Sivas'ın yolları böyle canım.
Woo! Aa! Çarptım yine.
Çok yavaşsın.
Kesin var ya, kesin yetişemeyeceğiz mitinge. Arkadaşlar mitinge yetişememek ne demek? Mitinge bizim için geliyorlar. Bizi beklemeleri gerekmiyor mu?
Düşünsenize gerçek hayatta öyle bir şey olsa ne kadar kötü olur.
Hayır, bizi beklemiyorlar ya.
Miting alanına toplanmışsınız hepiniz böyle bekliyorsunuz ve gelmiyorlar.
Abi iki arabaya çarptım.
Çarpınca acaba bir şey oluyor mu?
Oluyor. Oy vermiyorlar işte bize.
Parti arabasını gördüm.
İstemiyordum böyle bir şey. AK Parti seçim otobüsünü geçiyorum yine.
Geç geç.
Evet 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 evet.
Para Partisi AK Parti'yi geçiyor.
Çok saniyemizi yedim be. Bir şey söyleyeyim mi? Bu iyi bir şey değil bu arada. Saniyemizi yiyor arkadaşlar.
Ben şu an heyecanla izliyorum. Hadi arkandayım.
Ay.
Mehmet.
Arkadaşlar ortalığın ağzına tükürdük ya.
Mehmet. Mehmet. Mehmet.
Şoförlüğü bana yaptırırsanız olacağı bu abi.
Ama yani başkansın sen, niye şoförlük yapıyorsun?
Woo, gördünüz mü?
Ben hala anlamadım. Bak geçen bölümde de böyleydi.
Arkadaşlar çok iyiyim.
Artık şoför.
Hop.
Aa, belki de şoför alabiliyorsun ha.
Hop.
Belki şoför alınıyordur. Şoför alınıyor mu? Yorumlara yazın bu oyunu oynayanlar. Bu oyunda şoför alabiliyor.
Arkadaşlar neler yapıyorum? Var ya bize kimse oy vermez bu şehirde.
Sivas!
Sivas'a giden herkes ezdik.
Sivas!
Şu anda İzmir ilinde etkinliğe katıldık ve seçmenlerimiz memnunmuş. Evet, Sivas'ta şu anda miting düzenlemeye gidiyorum arkadaşlar.
Seçmenlerimiz bizi destekliyor. Aşırı seviyorlar. Bayağı bir oy topladık bence.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Yakında Türkiye'nin tamamı bizi izleyecek.
Altınlarınızı paraya döndürüyorum. Evet, şu an Sivas'ı alacağız. Sivas'a niye gittik onu da bilmiyorum bu arada. Sivas niye?
Sivas'ta gitmiştim ben eskiden.
Hayır, büyük şehirlerden birisi daha iyi olmaz mıydı oy oranımızı arttırmamız için?
O yüzden ben Sivas'ı seviyorum. Ben Sivas'ı seviyorum.
Niye? Yanlışlıkla çünkü şey kurduk, hatırladım şimdi. Tamam, genel merkez kurduk oraya ya.
Evet.
Ama yanlışlıkla kurduk bu arada arkadaşlar.
Nereye gidelim başka?
Mitinge çık, video izle, yardımcını gönder.
İzmir'e gittik.
Lan yardımcımı göndermek için bana niye video izletiyorsun ya? Çıkıyorum lan mitinge. Bir şeyler anlatıyorum. Diyorum ki gemiler, Sivas'ta deniz yok ama gemi, anahtar ve tren diyorum.
Anahtar ne? Tren. Tren, tren, trenleri oraya tren yolu falan yapacakmışız.
Tam da gemi. Gemi nerede lan? Gemi, anahtar, tren.
Gemi, tren.
Sivas'ta deniz yok. Gemi ne alaka? Köprü, ağaç, gemi, köprü, ağaç, gemi, kitap.
Demek ki deniz yapacağız. Kitap, kitap önemli.
Deniz.
Eğitim
<laughs> Bir dakika, ben yeni öğrendim. Neydi? Köprü, ağaç, gemi.
unuttum. Kitap.
Sana güvensek demek ki bu yiyeceğiz.
Unuttum. Kitap, anahtar, gemi.
Ha, kitap, anahtar, gemi, ağaç.
Ama bu gemi ne alaka ya?
Kitap, anahtar, gemi, ağaç, gemi. Kitap, anahtar, gemi, ağaç, gemi. Kitap, anahtar, gemi.
Kitap, anahtar, gemi.
Ne lan, hadi şimdi söyle.
Unuttum.
Ya, ağaç, gemi. Sana var ya yazıklar olsun bu arada.
Ben unutmuştum ama hiç bakmadım ya.
Arkadaşlar Sivas'a deniz geliyor, deniz. Bize oy verin.
Bizi seçerse...
Sivas'ı aldık sayılır. Bu arada sen ne anlatıyordun demin ya?
Ne anlatıyordum? Lafımı kestiniz, reklam girdi araya.
Her yerden deniz meniz bir şeyler anlatıyordun ya.
Bak bir dakika, harita bir önümde dursun.
Tamam.
Akdeniz'le Ege'yi, Karadeniz'i birleştirdiğinizi hayal edin. Ortadan yarıyoruz böyle, her yere böyle deniz dağıtıyoruz ya.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Saçmalamayı bırak da <laughs> bir şey söyleyeceğim.
Saçmalama değil ki.
Şu an bizi izleyenler hangi şehirden bizi izliyorlar? Bunu yorumlara yazabilirlermiş.
Evet.
Gördüğün Türkiye haritası önümüzde. O şehre de geleceğiz.
Evet.
Yorumlara yazın arkadaşlar.
Evet.
En çok nüfus nerede?
Herkes bizi nereden izlediğini yaz.
Konya'yı alıyoruz ya. Tamam.
Bu arada saçmalama falan dedin.
Konya.
Gerçekten çok mantıklı ya. Benim hayalim her yerde deniz olması.
Konya'yı.
Konya'da niye deniz yok olsun ya?
Evet arkadaşlar şu anda Konya'ya doğru yola çıkacağız.
Gidiyoruz.
Etkinlik düzenliyorum hemen Konya'ya. Bir miting düzenliyorum.
Bu arada ne zaman ben her ile deniz getireceğiz desem araya reklam giriyor. Ama getireceğiz biz seçerseniz.
Arkadaşlar şimdi Konya'dayız. Mevlana, kutsal topraklardayız.
Konya. Konya. Konya şekerini ben çok seviyorum.
Ne var? Üniversite. Bak üniversite, köprü köprü. Konya'ya boğaz yapacağız arkadaşlar. Hemen yazalım.
Yaparız dedim ben size her yere deniz getiriyoruz diye.
Üniversite, köprü köprü. Rahat olun.
Konya'dan deniz geçecek.
Cami önemli Konya'da.
Konya halkı niye yüzemesin ya?
Cami, köprü, askeriye cami. Camiden gidiyoruz.
Cami önemli.
Neydi lan?
Cami, köprü, askeriye.
Cami, köprü, askeriye cami.
Köprü, cami.
Aferin kız sana.
Bildim.
Türkiye, vatan millet Sakarya.
Türkiye, bayrak, okul.
Üniversite, cami, Türkiye. Türkiye, üniversite, cami, Türkiye, uçak.
Ben unuttum.
Neydi lan? Türkiye, Üniversite, cami, Türkiye, uçak.
Üniversite. Cami.
Ay çok zekiyim ya.
İki akıl. Bak.
Evet arkadaşlar, Konya'yı aldık sayıyorum. Birazdan anketi bu arada yeniden yapacağım.
Nereye gidelim?
Oylamamıza bakacağım.
Tamam.
Kayseri mi? Ne diyorsun? Kütahya, Eskişehir.
Bu arada acaba şu an yüzde kaç bize oy verenler?
Aa, bir şey söyleyeceğim. Antalya'ya gidelim.
Bu arada bak AK Parti bayağı düştü biz gelince, gördün mü?
Mersin'e gidelim. Evet evet evet.
Onların puan düşüreceğiz.
Şimdi Antalya'yı alıyoruz.
CHP'yi falan hepsini düşüreceğiz çünkü biz Para Partisi birinci olacağız.
Antalya'yı alıyoruz. Tamam. Bir dakika. Antalya'ya gidiyorum. Parti otobüsüyle gidiyorum Antalya'ya.
Yine mi otobüs sürüyor? Allah'ını seversen şoför al ya.
Abi şoför de alsam bana sürdürüyor. Ben anlamıyorum.
Ya şoför al, sen niye sürüyorsun? 2 dakikada şimdi nasıl gideceğiz bakalım.
Gidiyoruz şu anda arkadaşlar. Çok iyi kullanacağım, merak etmeyin.
Hiç kaza yapmadan gitmeye çalış, tamam mı? Ama imkansız.
Öyle bir şey yok.
İmkansız. Ay yaptın bak. Yol veriyorlar gerçekten.
Vermiyorlar.
Bak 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 bak, yol veriyor. Adamlar çekiliyor. Yemin ederim yol vermiyorlar. Veriyorlar. Bak şimdi bak açıyorlar arayı.
Çok hızlı geliyorum çünkü. Oğlum çok iyi kullanıyorum.
Çok iyi.
One if you... Ay çok kötü çarptım. One if you know. Lan AK Parti otobüsü.
Ama çarpınca zaman kaybediyorsun bu arada.
Geç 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 geçtik.
Hadi hadi. Geçtik arkadaşlar. Daha 1 dakika 30 saniyemiz var.
Hayır ya. Geçeceğiz.
Yetişiriz.
Geçeceğiz. Rahat olun arkadaşlar. Hepsini geçeceğiz.
Geliyoruz.
Oo, harekete bakın şimdi. Hoppa. Aa! Aa!
Bir şey söyleyeceğim. Yine Hatay'a gidelim bu şeyde.
Neydi?
İstanbul'a da gidelim.
Bak beni nasıl sıkıştırıyorlar.
Gittiğimiz yerlere gitmesek mi?
Oğlum çekil önümden, miting etmeye çalışıyorum.
Neyse başka yerlere gitmek daha mantıklı çünkü oradaki insanlar bizi hiç duymadı.
Abi çekilsene ya.
Aday olmak çok zor ha. Düşünsenize hiç yani böyle...
Düşünsene parti otobüsünü kullanıyorsun. AK Parti otobüsü.
Hayır ya bir de ay yine karşılaştık.
Gördün mü AK Parti yazıyor arkasında.
Ya ne kadar çok AK Parti otobüsü var.
Para Partisi AK Parti'yi geçiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Geç geç geç.
Oyunuzu ona göre verin.
50 saniye var, bence yetişeceğiz. Sizce yetişir miyiz?
Bütün Antalya yolundakiler gördü geçtiğimizi bu arada.
Yorumlara yazın.
Ha.
Bu arada ben çok kötü hastalandım. Kendi kanalımda zehirlendim diye video çektim. İzlediniz mi? İzlemediyseniz gidin izleyin.
Bakın şimdi harekete bakın.
Çok kötü hasta olmuştum.
Aa!
Geç artık.
Oo!
Ya ne kadar uzun sürdü ya yol. Keşke uçakla falan gitseydik.
Çok iyiyim ya. Çok iyiyim ya. Çok iyi kullandım bu arada arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten başkanlar böyle otobüsle mi gidiyor?
Kendimi geliştirdim. Tabii kendileri kullanıyor hatta. Konya ilinde il merkezimiz açılmış. Konya ilinde miting yapmışız ve seçmenlerimiz memnun kalmış. Onu söyleyeyim sana. Evet şu an Antalya'da il merkezindeyiz.
Antalya'ya gelmişken bir yüzeriz.
Hemen Antalya'da bir miting düzenleyelim.
Bir plajlarında şöyle bir gezeriz.
Antalya'yı alıyoruz arkadaşlar.
Halkla iç içe otururuz, sohbet ederiz.
Rahat olun. Geliyor. Antalya geliyor. Antalya geliyor. İzleyin. İzleyin. Gönder gelsin.
Bak ama niye bizim şu miting alanı artık dolsun, bu ne ya?
Ağaç, tank, gemi.
Ağaç, tank, gemi. Gemi önemli.
Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Ağaçlarla tankları vuracağız. Ağaç, tank, gemileri uçuracağız.
Gemileri.
Biz böyle bir partiyiz arkadaşlar. Parayla fabrika kuracağız.
Bu ne? Ev, tren, bebek.
Tren alacağız. Bebekleri satın alacağız.
Bebekler önemli, bebekler önemli.
Pardon, bebekleri...
Hayır,
Ana bebek ağacı hatırlıyorum da gerisini hatırlamıyorum.
bebeği olanlara
Neydi başı? Fabrika.
hiç hatırlamıyorum.
Bebek.
Ağaç. Vallahi o aradakini unuttum ya.
Doğru. Bir dakika.
Gemi bebek fabrika gemi bebek fabrika gemi.
Gemi bebek fabrika gemi. Gemi bebek fabrika gemi.
Fabrika gemi tren.
Gemi bebek fabrika.
Gemi.
Bebek.
Bir dakika lan. Gemi nerede lan?
Gemi.
Gemi bebek fabrika gemi tren.
Gemi. Evet. Korktum ha, korktum.
Fark ettin mi? Antalya bizi zorladı arkadaşlar.
Bu arada sen olmasan ben unutacağım.
Aa.
Allah Allah, nasıl anladın?
Antalya'yı da aldığımızı düşünüyorum.
Artık bir anket yapalım mı?
Hayır daha değil.
Ben merak ediyorum.
Daha istediğim birkaç yer var.
Ama yüzde kaçız ben bir dakika.
Mesela.
Şimdi bir bakalım, sonra bir şeyler yapalım, video sonunda yine bakalım.
Abicim ben önce bir dakika. Ben şu anda mesela örnek veriyorum. Mersin'e gitmek istiyorum.
Ama siz merak etmiyor musunuz?
Mersin'e gitmek istiyorum ya.
Herkesin oyları düştü bakın.
Evet arkadaşlar daha güncellemedik.
Demek ki bu oylar bize kayıyor.
Ulan ana! CHP birinci sıraya çıkmış.
Nasıl?
Bizim yüzümüzden mi?
Bizim yüzümüzden.
Mersin'i alalım o zaman. CHP'de çünkü.
Çünkü AK Parti'nin oylarını aldık.
Evet şu anda bir dakika. CHP'yi hemen bir dakika.
Bak MHP ile hemen hemen aynı olursak, MHP'yi geçersek,
Bir dakika. MHP'yi geçtik abi bence. Dur dur. Şu Mersin'e bir gidelim. Bir dakika.
MHP'yi geçtiysek bu arada var ya iktidar biziz.
Bir dakika Mersin'e bir gidelim. Mersin'in ne gidildi? Yolculuk sırasında seçmenler memnun kaldı.
Vatan Partisi falan ne?
Evet şimdi bunu bir il merkezi açalım Mersin'e önce.
Okuyalım bir şeyler.
Açtık.
Mersin'e il merkezi önemli.
Bir etkinlik düzenliyor ve orada da bir miting yapıyoruz arkadaşlar.
Mitinge gidiyoruz.
Gidelim değil mi mitinge?
Mersin.
Tamam gidiyoruz.
Mersin'i seviyorum. Mersin'de forum muydu?
Heyecanla konuşmamızı bekliyorlar.
Bir dakika, AVM'nin adı neydi?
Ama seçmenin forum, aynen Mersin forum. Bir şey söyleyeceğim.
Çok güzel.
Seçmenlerimizin sayısı artmıyor, farkında mısın hep?
Evet, seçmenlerimiz niye artmıyor biz?
Üniversite, tank, uçak. Ne demek?
Üniversite tank uçak. Üniversite.
Üniversitede tank ve uçak yapacağız.
Mersin Üniversitesi'ni geliştiriyor bu arada. Ben Mersin Üniversitesi'nde okudum.
Üniversite, tank, uçak.
Ben Mersin'de okudum arkadaşlar.
Bir şey oldu.
Ne oldu?
Anahtar, bebek, asker anahtar. Ev vereceğim size diyor. Anahtar, bebek, asker anahtar.
Herkese ev. Mersin'de oturan evi olmayan, anahtarı olmayan herkese bizden bedava ev.
Anahtar, bebek, asker anahtar.
Bizi seçin.
Dünya barışı. Bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Dünya, harita, dünya, üniversite, ev.
Dünya harita, dünya üniversite, ev. Dünya harita, dünya üniversite, ev.
Dünya, üniversite, ev. Dünya, harita, dünya, üniversite, ev.
Bir dakika, bir dakika. Dünya harita, dünya.
Harita, dünya, üniversite.
Ay bir şey oldu.
Unutacağım çabuk.
Aa %66'da kaldık Mersin'de. Mersin'den ümidim çok yok çünkü Mersin bizi sevmedi arkadaşlar. Neden sevmedi bilmiyorum.
Mersin niye bizi sevmedi?
Hangi ilin nüfusu büyük abi?
Ya Hakkari'ye gidelim.
Düşünsene.
Hakkari'ye gidelim.
Hakkari mi? Aynen biz bir şey söyleyeceğim.
Hakkari'ye gidelim.
Bir dakika şimdi doğuda en...
Ben Doğu'nun hepsini almak istiyorum.
Bir dakika doğuda nüfusu en çok olan il neresi?
Hakkari.
Diyarbakır. Diyarbakır.
Diyarbakır mı?
Tabii tabii.
Diyarbakır tamam. Ama sonra da Hakkari'ye de gidelim.
Diyarbakır'a gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yine ne yazık ki oyuna para yatırdık.
Para aldık. Çünkü sürekli para aldırıyor bize ya.
Yine para yatırdık. Paramız gidiyor. Ne olur abone olun, like atın, yalvarıyorum.
Her like bir TL arkadaşlar. Bakın nerede o bir TL?
Evet, like atın ya.
Şu kadarcık ya. Çok bir şey değil yani. Bir de hafiflemiş böyle.
Evet şimdi parti otobüsüyle mi gidiyorum Diyarbakır'a?
Parti otobüsüne gitmesek keşke.
Gidiyorum gidiyorum. Bir şey olmaz. Diyarbakır'ın yolları güzel olur.
İstanbul'dan Diyarbakır'a kaç saat sürer ya biliyor musun sen?
Vay 2 dakika sürer diyor. Bilmiyorum. 2 dakika yazıyor.
2 dakikada gerçek hayatta böyle olsa ne güzel olur.
Ne güzel olur arkadaşlar. Şimdi ben Hatay'a gideceğim. Anasını satayım yol 13 saat ya.
Bu arada siz bu videoyu izlerken yani yarın. Ama Ankara'da bir gün kalacağız Ankaralılar.
Let me Tokyo if you see.
Belki AVM'de karşılaşırız.
İzle izle neler yapıyorum. İzle de gör.
Ben bir şeyler anlatıyorum. Neler yapacağımızı anlatıyorum.
Ha!
Bu hafta nerede, kimlerle buluşacağımızı anlatıyorum.
HDP otobüsü var.
Geç, geç, geçer.
Geçemiyorum.
Ben sana güveniyorum. O yüzden şu an nasıl?
Lan mouse gitti.
Geç, geç!
Hayır.
Son anda geçtim biliyor musun?
Geçemeyecek.
Mouse yok şu an.
Geçtin mi?
Evet.
Geçtik.
Arkadaşlar mouse gitti.
Mouse'umuz gitti ve şu an bırakamayız burada. Hadi bir şey olursa mouse'u kullanmana gerek olursa.
Çok iyiyim ya. Gerek yok arkadaşlar. Rahat olun. İleride bir HDP otobüsü daha gelecek muhtemelen. Çünkü hep öyle oluyor. Ama bir şey söyleyeceğim. Yollar bayağı kalabalık. Herkes Diyarbakır'a gidiyor.
Nereye gidiyorlar?
Oy nasıl geçtim?
Bence burası Ankara. Şu an Ankara'dan geçiyoruz bence.
Oy. Oy neler yapıyorum. Abi daha. HDP otobüsünü geçmem lazım.
İstanbul'dan ben nereye gitsem Ankara'dan geçiyorum. Niye öyle oluyor?
Arkadaşlar geçmem lazım. HDP geçtim seni.
Siz bu videoyu izlerken belki ben Ankara'da olurum.
Para Partisi ortalığı yakıp yıkmaya devam ediyor. Evet şöyle bir sollama, şöyle bir sallama. Siz arabayı kesinlikle böyle kullanmayın arkadaşlar.
Hadi.
Oy.
Hadi.
Oy çok iyiyim. Bu arada ben taktik buldum lan. Oğlum ortadan gidince zaten bir şey olmuyor.
O zaman hep şaka yapıyorsun sen.
Allah kahretmesin. Aynen, aynen. Tüh, yeni öğrendik. Neyse.
Arkadaşlar sayemizde siz de taktik öğrendiniz.
Diyarbakır il sınırlarına vardık arkadaşlar.
Bu oyunu oynarsanız ortadan gidin. Diyarbakır'a geldik.
Evet, Diyarbakır il merkezinde kurduk arkadaşlar.
Şehir anketi yapsak keşke.
Dur dur, mitingimizi bir yapalım ya.
Ya yapmıyor arkadaşlar. Yap diyenler şu an bu videoya like atsın.
Mitinge çıkıyorum. Ben heyecanlıyım. En son görmek istiyorum. Belki...
Anket yap diyenler like atsın.
Evet tamam ha, hemen like için yaptığı harekete bak ya. Ev.
Hayır ya, like için yapmıyorum.
Ev, fabrika, Diyarbakır'a ev, fabrika ve araba alacağım.
Herkese araba.
Herkese benden ev, araba.
Herkese bedava araba.
Diyarbakır ev.
Hem de BMW.
Neydi lan?
Ev, ev, araba.
Fabrika, ev. Uçak, anahtar, yükselme.
Gitti. Diyarbakır gitti.
Uçak, anahtar, yükselme, köprü. Gamze, uçak, anahtar, yükselme, köprü.
Uçak anahtar yükselme köprü. Uçak anahtar yükselme köprü.
Uçak, anahtar, yükselme, köprü.
Uçak anahtar yükselme köprü.
Diyarbakır'a köprü arkadaşlar. Nasıl olacak bilmiyorum ama yapacağız.
Dedim size.
Köprü, köprü, gemi, yükselme, fabrika.
Köprü, köprü. Gemi. Diyarbakır'a deniz kesin geliyor.
Köprü, köprü, gemi, köprü, köprü.
Köprü, köprü, gemi, yükselme, gemi.
Gemi nerede?
Gemi, gemi yok.
Yükselme, fabrika.
Yükselme. Fabrika mıydı? Ay sonunu unutmuştum.
Arkadaşlar yemin ediyorum ben bildiğimi de unutuyorum bunun yüzünden ya.
Ben anlamadım.
Bağırıyorsun, unutturuyorsun ya.
Ama Diyarbakır'dan köprü ne alaka değil mi?
Bence Diyarbakır'ı da aldık. Son olarak bir de Karadeniz'den bir el istiyorum.
Bir dakika.
Ne diyorsun?
Karadeniz'in en güzel yeri Trabzon, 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 Trabzon.
İzmir, Mersin, Hatay bizde zaten. Buralar boş. Burada çok şey de yok. Trabzon mu diyorsun?
Trabzon'a gidelim.
Trabzon en yüksek nüfusu Trabzon mudur ki?
Hadi. Bu arada Trabzon'a gelmek istiyorum. Ben her yere, ben Türkiye'nin her yerini gezmek istiyorum gerçek hayatta ya.
Tamam. Trabzon'u alıyoruz abi.
Gitmediğim çok yer var ya.
Trabzon'da şu anda bir tane il merkezi oluşturuyorum. Oluşturdum. Bir etkinlik düzenliyorum.
Trabzon'a ne yapsak ya?
Penaltı yapmayacağım. En son İzmir'de penaltı yaptık, s**tık.
Penaltı yap, penaltı yap, penaltı yap, penaltı.
<clears throat>
Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Hadi hadi. En sevdiğim etkinlik. Penaltı.
Arkadaşlar kesin Trabzon gitti ya.
Hadi, hadi.
Atamıyorum abi penaltılarımda ya.
Atarsın. Ben atayım mı? Bak, Trabzon almalıyız. Ya Memoş ya.
Abi benim karşıma hep Neuer'i geçiriyorlar ya.
Keşke yapmasaydık ya. Ben unutmuşum ama.
Dedim sana ama, sana dedim. Sana dedim ama.
Yapamadığımızda oy vermeyeceklerini unuttum. Niye penaltı oynayamayınca oy vermiyorsunuz?
Gördünüz mü?
Trabzon lütfen. Benim için oy ver.
Abi kalede yemin ediyorum Casillas var ya. Şuna bak. Ben de salak gibi vuruyorum topa.
Keşke senin yerine Ronaldo olsaydı.
Yemin ediyorum tam kazma gibi değil mi vuruşları?
Sen oynayamıyorsun. Ama başkana neden penaltı oynatırlar ki? Gerçek hayatta böyle bir şey yok. Bir tane attın.
Abi taktiği çözdüm ben ya.
Hadi hadi bunu da at o zaman, ne olur.
Yok atarım atarım da bir bok yaramaz. %40 hiçbir işe yaramaz.
Çok kötü oldu ya.
Bak çözdüm, tamam, yok yeniden oynayacağım.
Trabzon oy vermeyecek.
Yeniden giriyorum, bu sefer hepsini atacağım. İzle.
Var mı öyle bir şey?
İzle, var var. Arkadaşlar yeniden geldim. Bu sefer Ronaldo gibiyim.
Hepsini atacağım dedi. Bakalım atabilecek mi?
Herkes izlesin.
Hepsini at, ne oldu? Neymiş taktik? Al işte. Attı. Nasıl attın?
Herkes işine bakacak. Ben çözdüm olayı ya.
Ne yaptın? Bana da öğret.
Kalecinin yani zayıf noktasını buldum bu arada.
Üstüne at. Üstüne at.
İzle.
Gönder gelsin. Bebeğim. Bebeğim gönder gelsin.
Lan! Oğlum nasıl kurtardı onu?
Ama niye böyle yaptın ya?
Bekle.
Atamadın.
Oğlum şaka mısın sen ya? Aa.
Elveda Trabzon. Bize oy vermeyeceksiniz biliyorum.
Bunu atmamız lazım. Atarsak 60 alıyoruz.
Keşke miting yapsaydık.
Dedim sana miting yapalım, ben atamıyorum diye.
Ben ne bileyim kendini geliştirmişsindir penaltıda diye. Erkeksin erkek adam penaltı mı atamaz ya?
Ne yaptım, ona mı çalıştım?
Attı tamam.
60 60 iyi, tamam okey. Kötü değil ya, %60'ını aldık.
Yarısını aldık ya. Yarısını aldık arkadaşlar.
Aldık aldık. Arkadaşlar Trabzon'da da etkinliğimizi yaptık. Şimdi Türkiye geneli bir icraat yapmak için içerik istiyor.
Ne zamanı? Anket! Bakalım kaç?
Aynen, bir saniye bir saniye. Bir saniye, yanlışlıkla şeye girdim. Hemen gidiyorum geri oraya, bir dakika. Aa bir dakika. Televizyon programına katılmadık ama Gamo. Bir de televizyon programına katılalım aynen.
Katılalım mı? Aa, televizyon programı çok önemli.
Tabii YTV'ye çıkıyoruz bak.
Çok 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 önemli. Mehmet Karta televizyonda. Herkes kanal açsın. Herkes YTV'yi açsın.
Hazır olun.
Mehmet Karta konuşuyor. Başkanınız konuşuyor.
Evet, Keltoş Mehmet konuşuyor.
Çok yakışıklısın ya. Şu tipe bakar mısın?
Teşekkür ederim. Başlıyor.
Hadi anlat.
Ne diyorsunuz oğlum? Cami diyorsunuz. Cami bizde, askeriye bizde, ağaçlar bizde kardeşim.
Yaparım de. Aç.
Biz ağaçları yapmak için yaptık ya.
Ya ne derseniz.
Cami burada.
Bak ne derseniz yapacağız.
Cami yine burada. Ya rahat ol, cami bende diyorum. Yat aşağı, yat oğlum.
Askeriye bizde, ev bizde.
Üniversite benim işim abi. Ben üniversite mezunu bir insanım ya.
Bak İstanbul'u 10 tane köprü yapacağım, tamam mı?
Askeriye tak.
Kadıköy'den başlayacak.
Tak.
Kadıköy'den Sarıyer'e kadar 50 tane köprü yapacağım yan yana.
Tak. Tak.
Bizi seçin ne olur.
Cami.
İstanbul halkı bize oy versin.
Ev. Üniversite. Ev.
Ümraniye'ye deniz getireceğiz.
Askeriye, askeriye.
Hadi ya.
Cami, ağaçlar, ev, askeriye, üniversite.
Ne kadar uzun sürdü ya.
Oğlum yatın lan artık aşağı. Dünya yok.
Televizyon programında bildiğiniz bizi sıkıştırıyorlar.
Üniversite, üniversite, cami, cami, askeriye, üniversite, ağaçlar.
Hepsini yatır, hepsini yatır, hepsini yatır.
Bu arada ben dünyaya basmamam gerekiyormuş. Zaten dünyada iyiymişiz demek ki.
%100. %100.
Evet arkadaşlar, şimdi televizyona da çıktığımıza göre kanun teklifi falan da sunabiliyormuşuz bu arada.
Bu arada
Politika değişikliğine gitmek için bir basın toplantısı. Yok ya.
bence ben artık bir merak ediyorum sonucu ya.
Bütçe kazan. Tamam dur dur, ben anladım.
Ben artık bir sonucu merak ediyorum.
Evet ben de merak ediyorum.
Şu an ülkenin kaçta kaçı bizim? Bize kim oy veriyor?
Evet şimdi o zaman hemen genel bir anket yaptırıyorum arkadaşlar.
Bakalım. Hazır mısınız? Sizce yüzde kaç?
Çok düşük ama %10 mu?
Kaç?
%10 o. Aha %10 iyi lan.
%10.
İyi Parti'nin bir tık gerisindeyiz. MHP'yi geçtik.
MHP'yi geçtik mi?
Aynen MHP'yi geçtik. Ama istediğim gibi değil ya.
HDP'yi de geçersek, CHP'yi de geçersek
İyi Parti'yi geçseydik. Lan oğlum bir tane daha miting yapsak İyi Parti'yi geçiyorduk ya. Hatta HDP'yi de geçiyorduk ya. Bak bir mitingle ya.
o zaman diğer bölüm geçeriz. Diğer bölüm belki de başkan oluruz.
Belki oluruz.
Belki oluruz.
<laughs> Öykü gibi söyledin, kurban olurum ya.
Belki.
Belki oluruz.
Ay, bu arada Öykü'nün kız Olması çok büyük bir şans değil mi arkadaşlar? Aşırı böyle bana çocukluğumu tekrardan yaşatıyor.
Evet arkadaşlar, bu bölümde de sizlerle beraber partimizi geliştirmeye devam ettik ve şu an ülke sıralamasında sizlerin de gördüğü gibi tamı tamına 5. sıradayız. Yani ana muhalefet partilerinden birisi olduk arkadaşlar.
Başkan oluyoruz, başkan!
Hatta şöyle, bence diğer bölümde CHP'ye geçerek ana muhalefet partisi olacağımıza ben eminim.
AK Parti ile kapışacağız.
AK Parti ile kapışacağız ve Türkiye'yi ele geçireceğiz arkadaşlar. Sizlerle beraber yeni, yeni, güçlü, başarılı, yakışıklı ne alaka?
Türkiye'yi kalkındırmaya geliyoruz. Azimli, yakışıklı, genç.
Süper bir Türkiye oluşturacağız. Sizleri seviyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala <laughs> abone olmayı unutmayın.
Hayır, genç birisi geliyor diyecektim ben.
Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.